Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Hızlı bir şekilde çekilişimizi yapıyoruz. Bugün 5 tane kazanan olacak. Önceki çekilişten ulaşmadılar. 5 kişi ulaşmadı. Hemen şöyle gösterelim birinciyi. Bakalım Skywalker kazandı. İkinciye bakalım şöyle. Del Rey kazandı. Üçüncüye bakalım. 3 tane de yedek göstereceğim. 4 ve 5'e de bakalım hemen. Dördüncüyü gördük. Beşinciye de bakalım. Beşinciyi de gördük. 3 kişi de yedek göstereceğim. Bu kişiler ulaşmazsa diye. Ayın 10'unda bir daha çekiliş yapacağız. Yedeklerimiz de bu şekilde. İstiyorsanız yavaştan videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bunlar Mayıs ayının kodları. Daha Haziran'ınki gelmedi. Haberiniz olsun. Eğer ki Mayıs ayında kullandıysanız bilin istedim. 5 kişilik bir çekiliş yaptık. Bunun da kodlarını bugün dağıtırım. Hemen bana ulaşabilirsiniz Instagram'dan. YouTube profilinize SS atarak ulaşabilirsiniz. Ben de kodunuzu veririm. Şimdi genel olarak güncellemedeki karakterlerden bahsedeceğim. Çok fazla yorum yapamadık karakterlerin gücü hakkında. Blade hakkında ilk önce başlayalım yavaştan. Kostüm almaya değer mi, bunlardan bahsedeceğim. Ben şu anda dördünü de almayacağım. Ama Black Widow biraz iyi skor atıyormuş sanırım. Ama Kate Bishop varken şu anda eğer ki bir Kate Bishop'unuz, makarınız varsa gerek yok ki. Makarınız yoksa bile Kate Bishop bir tık daha iyi tercih olabilir. O yüzden ya Black Widow çok daha alternatif bir karakter olmuş. Ama iyi mi? Hepsi iyi. Hepsinin gücü fena değil. Ortalama bir güncelleme olmuş bence. Robbie Reyes Ghost Rider'dan bir tık daha iyi diye gördüm. Ama Ghost Rider varsa da bilemiyorum. Bakın buradaki kostüm etkisi bayağı iyi. Pasifine bakarsak burada bir yancılığı var. %30 ateş hasarı veriyormuş. Ufaktan. Şöyle Marvel evrenine gelip bir de liderliğine bakacağım. Liderliğinde de sanırım hedefin kaçınma oranını yok sayma vardı. Aynen. Böyle tatlı bir karakter olmuş. Robbie Reyes de iyi. Yine ortalama bir karakter. Kötü bir karakter değil. Çok da mükemmel değil bence. Ama takım savaşı için kullanılabilecek güzel bir karakter olmuş. Skorda zaten Wanda meta. Blade de Moon Knight'la karşılaşmasına baktım. Hemen hemen aynı skoru atıyor ama Blade'i tam kasarsanız daha iyi olabilir. Yine de ben çok acele etmenizi tavsiye etmiyorum. Moon Knight'ı bekleyelim. Belki de kategori 4 gelir. Bir bakmışsınız karakter inanılmaz olmuş. O yüzden beklemekte fayda var. Şu anlık alınmasını çok tavsiye etmiyorum ama Iron Man kostüm iyi. Kostüm öncekine göre çok daha iyi. Bunu söyleyebilirim. Ve karakteri kategori 4 yapmadan bile 72 yaptığınızda, 74, 76, 80 seviye yaptığınızda inanılmaz bir fark oluyor. Efsane başkanı eritiyor. Dormammu da çok iyi. <clears throat> Genel anlamıyla çok çok başka seviye oluyor ama ben şu anda almadım. Çünkü Takıma baktığımda Fox'u yaptım en son. Ondan sonra da Valkyrie'yi yaptım ve malzemem bitti. O yüzden alabilecek bir durumda değilim. Biraz bekleyeceğim ve malzeme kasacağım. İkinci, üçüncü kategori 4'ü bekleyeceğim. Şu anlık zaten çoğu kişi kategori 4 yapamaz. Şöyle hatta bakalım. Marvel evrenine gelelim. Kahramanlara gelelim. Yok pardon, sıralamaya gelecektik. Sıralamaya gelelim. Karakter rütbesi diyelim. Şöyle Iron Man'de mi zaten? Evet, Iron Man'de. 80 seviye yapan vardır muhtemelen. Aynen 80 seviye yapılmış ama daha henüz <clears throat> kategori 4 yapılmamış. Çok masraflı, inanılmaz masraflı. Daha biraz vakti var. Hızlı olmayacak belli ki. Yine de 80 seviye yapılabilir. Yapılır mı yapılmaz mı bilmiyorum. Hani Strange de çok iyi. Mesela niye yaparsınız? Çünkü efsane başmanda çok büyük bir fark yaratıyor. Şu anda en iyi karakter diyebilirim. En iyi karakterler arasında diyebilirim en azından. Hızlı eritiyor çünkü. Ve Dormammu'yu da güzel bir şekilde kesebilecek bir karakter. Ama Dormammu'yu kesecek bir sürü karakter var. Efsanevi kesen de bir sürü karakter var. O yüzden ben acele edilmemesi taraftarıyım. Biraz daha böyle dövüşçü bir karakter beklenebilir. Ne bileyim, çevik değil de evrensel bir karakter beklenebilir. Bilemiyorum yani, ışında çünkü Iron Man'in yerini alabilecek bir sürü karakter var. İşte Strange var, Cable gelir belki, Mephisto var. Yani onun yerini dolduracak <clears throat> karakterler gelebilir. Genel olarak güncelleme hakkındaki yorumlarım bu şekilde. Yani zaten 4 tane kostüm geldi. Çok da başka bir şey gelmedi. Ve boyut tırından bahsedeceğim. Bazı günlerde normalde hani 500 alıyoruz ya, çok daha fazla alabiliyoruz. Geçen mesela 350 öyle aldım, 300 öyle aldım, 650 falan aldım. Yani 150 ekstra fark oldu. Bazen hepsini almadığım günler oluyordu ama boyut görevini tabii bir saat boyunca şeye bıraktığımız için, otomatiğe bıraktığımız için günlük bir saat bırakmak biraz sıkıntı. Tek sıkıntısı bu. Onun haricinde aldığımız boyut, pardon, kart üretim küpü biraz daha iyi seviyede geliyor ve daha güzel birikiyor. Şöyle envantere baktığımda hatta malzemelere gelelim. Burada 8000'e gelmiş. Güzel olmuş yani. Bir tık beğendim, bir tık beğenmedim. Öyle söyleyebilirim yani. Bir tık beğendim, bir tık beğenmedim. Artık Dormammu'da kesiyoruz yavaştan. Bugün yine kestim bir kere. Kitap düşmedi. 2 tane toplayabilmişim zaten. Yapmayacağım için şu anda biriksin. Yani acelem yok. Daha yani kategori 3'ü zor yapıyorum. Envanterimi göstereyim hatta şöyle. Nerede? Bakın şundan 350 tane var. <laughs> Yani şu anda hiçbir şey yapamam. O yüzden bir ay, 2 ay boyunca herhalde malzeme biriktireceğim. Yani yeni başlayan bir oyuncu olduğum için benim için de biraz zorlu dönemler geçecek belli ki. Daha karakterleri kategori 3 yapamıyoruz. Bir de 4 geldi. Bakalım, biraz beklemek lazım. Bir süre beklemek lazım.
Bir süre bekleyelim. Aynen öyle. Tamam işte yani bu kadar. Şey ekleyecektim. Bir de Loki ile Makkari'nin karşılaşmasını yapmıştım da onun videosunu çekmeye bir türlü fırsat bulamadım. Bugün ne günü? Işın erkek günüymüş. <coughs> Bugün aslında onu yapacaktım. Bu videoda onu birleştirecektim ama birleştiremedim. Kötü oldu. O bir tık kötü oldu. Neyse onu yaparız artık. Bir dahaki serbest gün geldiğinde bir dahaki hafta belki yaparım. Zaten şurada sınava çok az kaldı. Bu da sınavdan önceki son videom belki olabilir veya ayın 10'unda bir video daha yaparız. Bir ihtimalle değil mi? Aynen. Ayın 10'unda belki bir tane daha video yaparım. Bugün ufaktan şey de düşündüm. Buradan bir kutu açayım mı diye. Aslında var ya. Şu iki karttan biri gelse fena olur da gelmez tahminen ya. Gelir mi acaba? Çünkü kostüm alasım gelmedi. Kostüm alsam hiçbiri işime yaramayacak. Şu an bunu denesem buradan da düşmeyecek gibime geliyor. Yani hiç gerek yok. Bence hiç bunu yapmayalım. Çünkü şurayı 50 yaptık mı? Pardon, şuradan çıkayım. Burayı 50 yaptık mı tahminen buradan aşacağız değil mi? Bakayım şurada kaç tane varmış? 425 tane var. Tamam. Orayı yaptığım zaman bir tane premium kart kutusu açacağız. Yani oradan bir daha kristal şey yapmak istemedim. Hani kostüm de almak istemiyorum. Şu anda kostüm alsam aşırı işimi görecek bir yok mu? En iyisi Moon Knight'ı beklemek. Yakında gelir zaten. O zaman hallederiz. Tamam. Bu şekilde de kodlarınızı mutlaka bugün alın. Gece büyük ihtimalle dağıtırım. Karakterler hakkında yorumlarım böyle. Hepsi alınabilecek kostümler. Hepsi de alınmasa da olur tarzında kostümler. Ama Iron Man bir tık daha öne çıkıyor. Yeni kategori 4 olduğu için sizin de yorumlarınızı bekliyorum genel olarak. Video bu şekildeydi. Bu şekilde daha fazla lafı uzatmayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.